Ba harfinin okunması olsun. Yine hareketsiz olan elifi ele alıyoruz. Eğer elifin harekesi olmazsa, eliften önceki harfin de harekesi üstün olursa elif uzatan harf olur. Burada ba harfini üstün harekesiyle görüyoruz. Ba harfinden sonra hareketsiz gelen bir elif harfi var. Elif harfi hareketsiz olduğu için, kendinden önceki ba harfinin de üstün olduğu için elif ba harfinin uzatılarak okunmasını sağlamaktadır. Bunun okunuşu da ba şeklindedir. Çok fazla uzatılmadan bir elif miktarı dediğimiz bir uzatma miktarı ile okunmaktadır. Şimdi bu kuralları dikkate alarak kısaca bir kez daha özetlemek gerekirse, elif hareketsiz, herhangi bir hareke işaret almadan bulunduğu yerde kendinden önceki harfin harekesi de üstün olursa elif uzatan harf oluyor. İşte bu kuralı dikkate alarak harflerin elif ile uzatılarak okunuşlarını görelim. E, B, T, F, C, H, H, D, Z, R, Z, S, Ş, S, Z, T, V, A, G, F, T, K, L, M, N, V, H, Y. Evet. Şimdi elif harfinin met harfi olarak bulunduğu yerlerde kelimelerin ne şekilde okunacaklarını örnekler üzerinde göreceğiz.
Kâle, dâme, râme, zâde, şâme, khâne, tâbe, kâne, sâra, ehâhu, eceleha, erselnâ, yusâri'u, hayratun, a'qâbikum, kânet, fekharâcu, eteynâhum, sıratun, emtarnâ, ashabun, qistasun, azabun, semi'nâ, allemnâhu, bâraknâ, müteşâkisun, fekesevnâ, el-izâme, halaknâ.